Merhaba arkadaşlar, herkese iyi hafta sonları dilerim. Ee, bugünkü yapım aşamamız şu gördüğünüz gibi kedi gözleri söktüm. Bunların yerine bu şekilde bir ampul takıldı. Gerçi şu vidanı ben göstermelik amaçla attım. Bu vidayı bu şekilde bırakmayacağım. Kırmızı boyayarak takacağım bu vidanın kafasını. Ee, tamponumuz söküldü şuradan. Tırnakları var zaten. Yıldız vidayla tutturulmuş ama tampon oturuyor güzel bir şekilde. Ee, buradan deldik. Kabloyu arka kısımdan alarak şuradan gördüğünüz gibi plakalıklara getirdik. Plakalıklardan artı ve eksinin vasfıyla aldık. Şimdi bir yakalım, gösterelim. Bu şekilde. Şu şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunları zaten yapmıştım ondan önceki hafta. Şu şekilde bir görüntü oluyor arkada ve ikisi birbirini çok güzel tamamlıyor arkadaşlar. Bilginizi bu şekilde yapabilirsiniz.